Anadolu'ya Orta Asya'dan göç eden 24 Oğuz boyu olduğunu biliriz. Ama bu boyların her birinin kendilerine has özellikleri ve gelenekleri de vardır. Şimdi her boy için bunlara birer örnek verelim. 8. ve 10. yüzyıllarda günümüzde İç Moğolistan olarak bilinen coğrafyada yaşayan Kayıboyu Çin kaynaklarında Kai olarak geçerdi. Kayılar yalnızca yiğit savaşçılar değil, aynı zamanda çok iyi demirci ve madencilerdi. Edindikleri ustalık ve yüksek teknoloji sayesinde çevrelerindeki boylara silah satarak ekonomik üstünlük elde etmişlerdi. Bayat boyunun adı bazı eski metinlerde soylu, köklü anlamına gelse de asıl dikkat çekici bilgi şu. 13. yüzyıl Moğol istilasından sonra birçok bayat kolu sadece Anadolu'ya değil, bugünkü İran, Türkmenistan ve Afganistan'a kadar dağılmış, gittikleri her yerde ağıt ve destan geleneğini taşıyan bir sözlü hafıza sınıfı oluşturmuştur. Bunların bir kısmı özellikle Horasan çevresinde Dede Korkut'un gerçek soyundan geldiğini iddia eden ozan kollarını oluşturmuştur. Yani bayatlar yalnızca savaşçı değil, hikaye anlatıcılığı ve hafız kültürü ile de öne çıkan bir boydu. Alkaevli boyu çoğu zaman sadece adla geçiştirilir. Ama Çin ve Uygur kaynaklarında bu boyla ilgili dikkat çekici bir kayıt vardır. Alkai veya Alkai adlı bir topluluk, Orta Asya'da gök olaylarını yorumlayan, şimşek ve yıldırımın kutsal olduğuna inanan, bunlarla iletişim kurmak için gök gürültüsüne davul çalan bir grup olarak anılır. Bazı araştırmacılar bu boyun erken dönem şaman topluluklarının devamı olduğuna inanır. Bu nedenle Alkaevliler sadece bir soyun adı değil, gökle bağlantılı ayinsel bilgiye sahip yarı dini bir zümre olarak da algılanmıştır. Karaevli boyu, Osmanlı'nın Rumeli'ye geçişinde rol oynayan Türkmen kollarından biri olarak anılsa da çok daha eski bir gelenekle ilişkilendirilir. Karaevliler, eski Türk inançlarında kara kelimesinin uğur ve koruyucu anlam taşıdığı bir dönemde sınır koruyucuları, uç bekçileri olarak görev almışlardır. Bazı kaynaklarda bu boy, yerleşimlerin kara tarafında yani batı sınırında konuşlandırılan karanlıkla, geceyle ve geçitlerle ilgili semboller taşıyan bir boy olarak tanımlanır. Bu nedenle onların totemleri arasında gece kuşları, kurt ve çakal gibi geceyle ilişkili hayvanlar görülür. Yazır boyu ismiyle ilk bakışta yazmak fiiline benzetilse de asıl kökeni daha derin bir kültürel role işaret eder. Eski Uygur ve Karahanlı belgelerinde yazır kelimesi takvim yapan ya da yılı düzenleyen kişiler için kullanılır. Bu nedenle bazı araştırmacılar yazır boyunun mevsim ve zaman bilgisine dayalı işlevsel bir görevi olduğunu savunur. Yazırlar özellikle göç zamanını belirleyen, ay ve güneş döngüsünü gözeten, yani zamanın düzenlenmesinden sorumlu yarı ritüel uzmanlar olarak tanımlanır.
Döğer boyu dokunulmazlık hakkı ile tanınan ender Oğuz boylarından biridir. Orta Asya'daki bazı eski metinlerde döğerlerin temsilcileri kutsal objeleri taşıyan ve bazı törenlerde söz kesici, hakem rolü üstlenen figürler olarak geçer. Yani döğerler duruşma ve ant törenlerinin ritüel taşıyıcısı konumundadır. Bu onları hem fiziksel güç hem de sözlü hukuk düzeniyle ilişkilendiren nadir boylardan biri yapar. Dodurga adı Kaşgarlı Mahmud'a göre dört uruk yani dört kollu birleşmiş soy anlamına gelir. Bu da onların tek bir aileden değil, dört farklı soydan gelen birleştirici bir boy olduğunu gösterir. Bazı araştırmacılara göre bu durum Dodurgaların siyasi hakemlik, birlik sağlama, hatta zamanla idari görevler üstlenme geleneğini beraberinde getirmiştir. Yani diğer boyların aksine soy birliği değil, koalisyon yapısı taşıyan nadir Oğuz boylarından biridir. Tarihsel kanıtlarda ve anlatılarda adı en az geçen boylardan olmakla beraber Yaparlı boyuna halk anlatılarında il kurma ve yerleşik hayata öncülük etme gibi vasıflar yüklenmiştir. Başka halk anlatılarında ise adının yapraklıdan gelmiş olduğu, Türklerdeki doğa kültünün temsilcilerinden olduğu anlatılır. Avşarlar yalnızca Anadolu'da değil, çevre coğrafyalarda da etkin ve sözü geçen bir boydur. Safevi döneminde İran sarayında Avşar boyuna mensup özel bir muhafız sınıfı oluşturulmuştur. Özellikle 16. yüzyılda Avşarlar kılıç gücü ve sadakatlerinden dolayı başkent çevresinde görevlendirilmiş ve zamanla Safevi elitleri arasına katılmışlardır. Safevi devletinin ortadan kalkması neticesinde ise Avşar Bey'i Nadir Şah iktidara gelmiş ve günümüz Azerbaycan ve İran'ı kapsayan Avşar İmparatorluğunu kurmuştur. Kızık boyu töreye ve yasaya bağlılığıyla tanınan, taviz vermeyen bir boydu. Hatta öyle ki bu boyun adı önem verilen devlet işi yerine de kullanılmıştır. Hem Uygur Türkçesinde hem de Karahanlılarda halkın disiplinli ve töreye saygılı kısmı için Kızıklı adı kullanılmıştır. Beydili boyu Selçuklu döneminde hem Anadolu hem de İran'ın Türkleşmesinde ve Müslümanlaşmasında önemli rol üstlenmiştir. Buna rağmen mezhepsel farklılıkları ve vergi politikalarına itirazları nedeniyle Osmanlı döneminde Halep'e sürgün edilmişlerdir. Hacı Bektaş-ı Veli'nin en bilinen öğrencilerinden olan Bozgeyikli Dede de bu boydandır ve ocağını Halep ilinin Münbiç ilçesine kurmuştur. Karkın boyunun adı taşkın ve doyurucu anlamına gelir. Anadolu'da yerleşik düzene geçen ilk boylardan olmakla beraber Anadolu'nun Türkleşmesi ve Müslümanlaşmasındaki katkıları bugün Karkın adıyla anılan yerlerin çokluğundan da anlaşılabilir. Bu iskan faaliyetlerinde en büyük hizmetlerden birini de Dede Kargın adlı Horasan evliyası yapmış, Türk halk yaşantısının Anadolu'da kök salmasında başat ocaklardan olmuştur.
Bayındır boyu Akkoyunlu Devleti'nin kurucusu olarak bilinir. Akkoyunlu Devleti'nin parasının üzerinde Bayındır boyunun kuş tözü olan sungur bulunmaktadır. Anadolu'da siyasi ve askeri alan dışında özellikle zeytincilikteki becerileri sayesinde zenginleşmiş, günümüzdeki Bayındır sözcüğünün kökünü oluşturmuşlardır. Peçenekler hem bir Oğuz boyu hem de Kıpçakların mirasçıları olmaları nedeniyle kendilerine has bir konumdadır. Peçenekler yalnızca Anadolu Türk tarihinde değil, Avrupa tarihinde de önemli bir yer tutar. Günümüz Macaristan çevresinde etkin olan bu boy, Bizans'ın Kuman Türklerinin de desteğini almasıyla mağlup edilmiş, bu savaş aynı zamanda göçebe yoğun Türk yaşayışının da sonunu getiren olaylardan olmuştur. Hakkında en az bilgi olan boylardan biri Çavul'dur. Boyu olsa da Türk tarihinin en önemli figürlerinden biri bu boydandır. İlk Türk amirali olarak bilinen Çaka Bey, Çavuldur boyuna mensup bir beydir. Çaka Bey ikili ve üçlü kürek sistemine sahip Droman adlı hücum gemileri sayesinde Ege adıyla bilinen Adalar Denizi'ndeki Bizans egemenliğini sarsmıştır. Ama ne var ki Bizans'ın kışkırtmaları neticesinde Sultan Kılıç Arslan tarafından öldürülmüş, Türklerin ilk denizcilik hamlesi bu sebeple sekteye uğramıştır. Oğuz boyları arasında en karmaşık kültüre sahip olan boylardan olan Çepniler, özellikle Karadeniz'in Türkleşmesinde oynadıkları rolle bilinir. 15. yüzyıla kadar Alevi kimliğiyle öne çıkan Çepniler Osmanlı'nın Vilayet-i Çepni'yi kontrol altına almasıyla birlikte Sünniliğe geçirilmiştir. Çepniler aynı zamanda Göktürk alfabesini bilinen en batı kanıtının da sahibidirler. 2003 yılında Makedonya'da bulunan bir mezar taşında Çepni runik harfleriyle Kangaroğlu Temir yazmaktadır. Salur boyunun adı kılıcı ve gürzü her yerde iş görür anlamına gelmektedir. Tarihin her döneminde inatçılıkları ve özgürlüklerine düşkünlükleriyle tanınan Salarlar, Anadolu'daki miraslarının dışında aynı zamanda Türkçenin en doğuda yaşayan örneğidir. Bir kolu Oğuzlarla Anadolu'ya giren Salurların bir başka kolu 13. yüzyılda Cengiz Han tarafından doğuya sürülmüş. Torunları günümüzde hala Çin'de kendi benlikleriyle yaşamayı sürdürmektedirler. Eymür boyunun en dikkat çeken özelliklerinden biri, Türklerin Anadolu'ya geri dönüşü olan 1071 tarihinden yaklaşık 500 yıl öncesinde Anadolu'da bulunmalarıdır. Hem Osmanlı hem de Safevi Devleti'nde geniş nüfuza sahip olan bu boy Türk kimliğinin pekişmesinde hayati rol oynamıştır. Alayuntlu boyunun adı benekli atlara sahip anlamına gelmektedir ve bu boy yetiştirdiği eşsiz atlarla hem Çin hem Anadolu coğrafyasında nam salmıştır. Alayuntlu boyu aynı zamanda ispat edilebilir şekilde en soylu boylardan biridir. Akhunlar ve Şahiler gibi erken dönem Türk devletlerine kadar soyları takip edilebilmektedir. Yüreğir boyu, yapgu çıkaran dört boydan biri, aynı zamanda Üç ok kolundan yabgu çıkaran tek boy olmasından dolayı son derece itibarlı bir konuma sahiptir. 14. yüzyılda Ramazanlı Beyliğini kuran Yüreğirlerin başındaki İbrahim Bey, Çukurova'daki bütün Türkmenlerin başbuğu olarak bilinirdi. Selçuklu Devleti'nin boyları yayarak iskan ettirme politikasından dolayı Anadolu'da yaygın bir coğrafyada görülen İğdir boyu yerleştiği yerlerin çoğunda eski inançlarından izler taşır. Köse oyunu gibi geleneksel törenler baharın gelişini kutlarken ölüm ve yeniden diriliş motifleriyle kadim Türk inanışlarındaki döngüselliğe atıfta bulunur. Büğdüz boyu, Türkler gibi savaşçı bir milletin anlatılarında dahi savaştaki gözü peklikleriyle anılmaktadır. Dede Korkut kitabında Büğdüz beylerini bıyığı kanlı olarak anmıştır. Bu tasvir, Büğdüz beylerinin savaşta düşmanlarıyla sürekli yakın ve göğüs göğüse çarpışmalarından kaynaklanmaktadır. Daha az bilinen bir bilgi ise Şeref Han'ın 16. yüzyılın sonunda tamamladığı Farsça eserde Büğdüzemen Oğuz Han tarafından Hazreti Muhammed'e elçi olarak gönderilen bir Kürt ulak olarak tarif edilmesidir. Ne var ki Büğdüzemen, Büğdüz boyunun beylerindendir. Yani yine gol değil. Yıva boyunun en ilginç özelliklerinden biri sanat ve edebiyata olan derin ilgileridir. Son Yıva meliki olan Süleyman Şah Fars diline hakimdir ve bu dilde şiirler yazar. Ayrıca astronomiye de ilgili olduğu bilinmektedir. Adı her yerde yüce anlamına gelen Kınık boyu, Selçuklu Devleti'nin kurucu boyu olarak bilinir. Bunun yanı sıra Kınıklar mistik varlıklarıyla da ön plana çıkmaktadır. Hasan Dede, Pirsofu Dede, Yağmur Dede ve Süleyman Dede Kınık boyundan gelen Anadolu erenlerindendir.